Evlenme engelleri, mahremiyet, din farkı, iddet. Evlilik, İslam'da insanın hem dünya hem de ahiret huzurunu sağlamaya vesile olan mukaddes bir bağdır. Ancak bu bağın kurulabilmesi için bir takım şartların bulunması gerekir. İslam, aile kurumunun sağlam temeller üzerinde yükselmesi için bazı kimselerle evlenmeyi yasaklamıştır. Bu yasaklara evlenme engelleri denir. Evlenme engelleri üç ana başlıkta incelenir. Mahremiyet, din farkı ve iddet. Mahremiyet, haramlık sebepleri. İslam'a göre bazı kimselerle evlenmek ebedi olarak haramdır. Bu haramlık nesep, sıhriyet, evlilik bağı veya süt, emme, rida yoluyla olur. Nesep yoluyla haram olanlar: bir kimse, annesi, ninesi, kızı, torunu, kız kardeşi, hala ve teyzesi, kardeşinin veya kızının kızıyla asla evlenemez. Bu haramlık Allah Teala'nın açık hükmü. Size şunlarla evlenmek haram kılındı. Anneleriniz, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz. Nisa dört yirmi üç. Sıhriyet yoluyla haram olanlar: bir kimse, eşinin annesi, kayınvalide, eşinin kızı, üvey kızı, oğlunun eşi, gelin, babasının eşi, üvey anne ile evlenemez. Süt emme yoluyla haram olanlar. Bir kadın bir çocuğu iki yaşını doldurmadan emzirirse o çocuk o kadının süt evladı olur. Bu durumda süt anne, süt baba ve onların çocukları o çocuk için mahrem olur. Dolayısıyla süt kardeşler arasında evlilik caiz değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Süt emmek, nesep yoluyla haram olanı haram kılar. Buhari, Nikah yirmi. Din farkı. İslam'da evlilikte iman birliği esastır. Müslüman bir erkek, ehli kitap, Yahudi veya Hristiyan olan iffetli bir kadınla evlenebilir. Ancak bu durum zaruret ve fitne korkusu bulunmadığı zamanlarda caiz görülmüş. Müslüman bir kadının ise Müslüman olmayan bir erkekle evlenmesi kesin olarak haramdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Mümin kadınları müşrik erkeklerle evlendirmeyin. Onlar iman edinceye kadar. Bakara iki bölü iki yüz yirmi bir. İman bağı, evlilik bağının temelidir. İnanç birliği olmayan bir ailede sevgi, güven ve manevi huzurun devam etmesi çok zordur. İddet, İddet, boşanmış veya eşi vefat etmiş bir kadının yeniden evlenebilmesi için beklemesi gereken süredir. Bu süre, kadının rahminde hamilelik şüphesi kalmaması ve önceki evliliğe ait hakların korunması içindir. Boşanmış kadın üç hayız adet süresi bekler. Kocası vefat eden kadın dört ay on gün bekler. Hamile kadın doğum yapıncaya kadar bekler. İddet süresi bitmeden evlenmek haramdır. Çünkü bu durum hem önceki evliliğin izini silmeden yenisini başlatmak hem de nesep karışıklığına yol açmak anlamına gelir. İslam, evliliği sadece iki kişinin birleşmesi değil, iki ailenin, iki soyun ve iki kalbin bir araya gelmesi olarak görür. Bu yüzden mahremiyet, din farkı ve iddet gibi evlenme engelleri, toplumun düzenini, neslin temizliğini ve aile kurumunun saygınlığını korumaya yöneliktir. Müslüman, evlilik yoluna girerken bu hükümlere riayet eder. Böylece hem dünya huzurunu hem de Allah'ın rızasını kazanmış olur.